Flört mü, avcı mı, toplayıcı mı? Ortalık çok karışık. Bir takım ölçümler yaptım, hesaplamalar yaptım, bilimsel metodolojiler kullandım ve onları sınıflandırdım. <laughs> Biz de boş adam değiliz. Bilime gönül verdik. Dilerseniz o sınıflandırmaya geçelim. Gideceksin ya böyle. Aşk türlerine en basic seviyeden başlıyoruz. Birincisi çocukluk aşkı. Karşı tarafı etkilemek için okuma yazmayı erkenden öğrenmenizi sağlar. Çok fazla enerji gerektirmez. Karşı cinsin saçını çekmeniz yeterlidir. Biraz ergenliğe gidersek o dönemki aşklar niye çok ciddiye alıyorduk?
İlk çünkü.
Ondan mı yoksa beyinle üreme organı yer değiştirmesi?
Yok da ergenliğin ilk başı, yani henüz seksle tanışmamış zihin ama işte bir duygu aktarımı istiyor insan. 16-17'den itibaren iş değişiyor. Orada düşünce şekli tamamen yukarıdan aşağıya doğru kayıyor ve ne derse onu yapıyorsunuz.
İkincisi ergenlik aşkı. Allah belasını versin böyle aşk. Her altı biliyorlarmış gibi sosyal medyada ahkam kesip duruyorlar bütün gün. Hepsi ilişki terapisti, hepsi aşkolog. Bir mağarama geri döneyimciler. Nedir aşk doktorluğu? TUS'ta bu sınavı bölüm isteyenlere ne önerirsiniz? Ne yapsınlar?
TUS'ta böyle bir bölüm yok ama keşke olsaydı. Çünkü böyle bir şeye ihtiyaç var, çok açık söylüyorum. Aşk acısını çok çektiğimden dolayı kafayı takıp nedir bu bu kadar canımı yakan şey diye araştırıp araştırırken de kendimi bir anda bu konuda yazarken sayısız köşe yazısı, 12 tane kitap, bir tane film, sayısız televizyon programı böyle oldu.
Üçüncüsü de AYT, yani aşkta yaşa takılanlar. Leonardo DiCaprio gibi yaşı aşkın merkezine koyanlar veya ben yalnız olgun erkeklerden hoşlanıyorum diyen kadınlar. Biraz sertlik. İnsan tek eşli bir canlı mı sizce?
Sanmıyorum. Ama evliliğin tek eşli olduğunu düşünüyorum. İnsanın tek eşli olup olmaması ayrı bir hikaye. Bir müessesenin ki müessesedir, tek eşli olması ayrı bir hikaye.
Evet.
Değil.
Değil mi?
Çok net.
İşte o kötü.
Tek eşlilik biraz zorlama. Ama irade diye de bir şey var. Tek eşli olmak karşındaki insana duyduğun saygının bir göstergesi. Sadece sevginin değil.
Dördüncüsü 3 saniye aşkı. Yolda karşılaştığınız kişiyle 3 saniyeliğine göz göze gelirsiniz ve o 3 saniyede gelinliğinizi, panjurlu evinizi, çoluğunuz çocuğunuzu her şeyi hayal edersiniz. Sonra yan yana gelirsiniz, birbirinizi geçer gidersiniz, aşkınız da biter. Ne oldu? Diğer aşklar gibi tarihin toz sayfasına gömüldü aşkınız.
Aşkın ömrü 18 ay. Bunu biliyor muydunuz?
Ben 3 ay diye not almışım.
Yok yok, abarttınız artık. 3 ayda da daha merhaba, hadi bay bay olmaz yani.
Değil mi ya? Bulana kadar ömrümüz gidiyor.
Bir kere aşkın 3 tane şeyi var, aşaması var. Birinci aşamada bir kere idealize adam. Mesela diyelim ki siz birisiyle beraber olmaya başladınız. İlk başta kadını yere göğe koyamıyorsunuz. Yani sakız çiğnemesi bile bir güzel. Öyle bir aşama var yani idealleştirdiğimiz. Sonra ikinci aşamada işte gerçeklerle karşılaşıyoruz. O gerçeklerde de hani ilk tripler atılıyor, ilk kavgalar yapılıyor falan filan ve orada size uyup uymadığını aslında kararlaştırabiliyorsunuz. Dolayısıyla 3 ay bunun için biraz yani kısa bir dönem.
Beşincisi yaz aşkı. Niğde'de olan Niğde'de kalır kuralını barındıran aşk. Bu aşkın devamını beklemezsiniz ya da beklersiniz. Ben beklerim. Aşk ne zaman ölüyor? Kaç ay sürer?
Öyle bir süre yok. Kavuşamama motifi mühim, biliyoruz biz, hepimiz biliyoruz değil mi aşkta? Hani Aşık Veysel ne diyor? Birine bakarsın için pırpır eder, kavuşamazsın, adı da aşk olur diyor. Kavuşma motifi mühim bir motif. Fakat aşk zaten olgun değil. Çocuk, heyecanlı, her şeyi bir arada yapmak istiyor yani. Hem kar çizmesi giymek istiyor hem mayo giymek istiyor aynı anda. O bir şeye evrildiğinde daha az zevkli bir şey, daha az heyecanlı bir şey. Daha fazla rağmen sevmek birini. Yani o artık bilinçli bir eylem. Aşk çok bilinçli bir hikaye değil.
Altıncısı evlilik aşkı. Öldürücü. Bir sürü borç harç, akraba dedikodusu, takı krizleri, aynı evde dip dibe yaşamak. <laughs> Bence çok güzel. Evlenince niye aşk ölüyor?
Evlenmek bir hayatı birlikte yaşamak diye adlandırılsa da bu aslında çok olumlu bir şey değil. İnsanların kendine ayırabilecekleri zamanları kalmadığı için, eşler birbirine nefes alma alanı bırakmadığı için bir süre sonra kendileri de sıkılıyorlar ama o duruma kendileri getirdiği için bunu itiraf da edemiyorlar. İki kişinin evlenmesi bir hayatı yaşayacakları anlamına gelmiyor. İnsan kendi hayatına sığamazken iki kişi bir hayata nasıl sığabilir ki?
Bütün evliliklerde de bir monotonlaşma, rutinleşme olsa bile bununla kesinlikle başa çıkmak mümkün. Zaten olayı sadece evlilik gibi düşünmeyin. Uzun süreli ilişkiler olarak düşünün. Yani siz 3 sene 5 sene de birisiyle beraber olabilirsiniz. Hani o kelebeklerin uçuştuğu vesaire dönem kalmıyor ki yani. Karşınızdakini artık göre göre ilk aşkı yaratanlar aslında bu nörokimyasal olaylar. Dolayısıyla o kelebekler filan uçuştuktan sonra dediğim o ikinci faza geçiliyor. Birbirinizi tutan kelepçeler biraz gevşemeye başlıyor. Çünkü birbirinizi tanıyorsunuz artık. Monotonluk başlıyor, rutin başlıyor. Dolayısıyla tabii ki iki insanın arasındaki aşkın ilk günkü hevesiyle kalması pek mümkün olmuyor. Bir kere işin fiziksel boyutunda bir sorun var mı? Çünkü bakın cinsellik aşkın çok önemli bir kısmı. Öyle bir bakıyorsunuz ki sorununuz varmış gibi.
Ha ben bana bir şey mi diyorum?
Evet.
Ha anladım. Yedincisi Playboy ya da Playgirl aşkı. Bunlar ovardadırlar. Her çiçekten bal alırlar. Size değil, aşka aşıktırlar. Sizden sekip hop başkasına geçerler. Genelde de güzel ve yakışıklıdırlar. Çok özeniyorum ben bunların aşkına. Çok istiyorum. Nedir bu online romantizm?
Online romantizm işte sahte hesaplar, sahte kişilikler, parasal insanlara şantajlar, her şeyin olmasına rağmen insanların online olarak ruh eşini aramaları. Fakat maalesef o kadar da çok alternatif var ki artık çağımızda. Benim mesela danışanlarımdan bir tanesi şöyle anlatıyor. İrem Hanım diyor, buluşmaya gittim diyor. Flört aplikasyonundan birisiyle tanışmış. Akşam yemeğine gidecek. Oturuyorum taksinin arkasında diyor. Hala Application'dan bakıyormuş başka alternatif kim olabilir diye.
Hep bunlar yüzünden oluyor.
Ya o kadar çok çünkü alternatif var ki artık gerçekten doğru kişiye şans veremez olduk. Eskiden böyle değilmiş tabii. Eskiden ilişkiler için uğraşılıyormuş. Yani o bir yola beraber çıkılma olayı varmış. Şimdi artık o kalmadı.
Daha iyi olmadı mı?
Bence hiç de daha iyi olmadı.
Bence de.